Üç tekerlekli motosikletler Filipinler'de milli bir olgu.
Tricycles are a national phenomenon in the Philippines. There are over three point five million of them across the country.
Ülke genelinde üç buçuk milyondan fazla üç tekerlekli araç var.
But as fun and effective as they are, they churn out over ten million tons of carbon dioxide each year.
Hoş ve yararlı olmalarına karşın bu araçlar yılda on milyon tondan fazla karbondioksit üretiyor.
I'm Omar Khalifa in the Philippines, where one scheme is striving to make tricycle pollution a thing of the past.
Üç tekerlekli motosikletlerden kaynaklanan hava kirliliğine son verecek bir projeyi araştırmak için Filipinler'deyim. Filipinler aşırı hava kirliliğine çözüm bulmak için yılda bir milyar dolardan fazla para harcıyor. Ülkenin hava kirliliğinin üçte birinin kaynağı ise sadece nakliye sektörü.
About eighty percent of Metro Manila's air pollution is caused by vehicle emissions.
Manila metropolünün hava kirliliğinin yüzde sekseni araç emisyonlarından kaynaklanıyor.
And a lot of the vehicle emissions is coming from outdated public transport, from, uh, motorized tricycles, from jeepneys, from buses, and therefore replacing these, uh, uh, outdated public transport with more modern, fuel-efficient, and environment-friendly options is a central part of tackling air pollution in the Philippines.
Miadını doldurmuş toplu taşıma araçlarından, üç tekerlekli motosikletlerden, minibüslerden ve otobüslerden çok miktarda egzoz gazı salımı oluyor. Bu eski toplu taşıma araçlarının daha modern ve çevre dostu araçlarla değiştirilmesi, Filipinler'de hava kirliliği ile mücadelenin birinci önceliği.
Daha çevre dostu çözüm seçenekleri arayışındaki Asya Kalkınma Bankası bir pilot uygulama başlattı. Benzinle değil, elektrikle çalışan üç tekerlekli motosikletler. Hükümet, gelecek on yıl içinde tüm ülkede elektrikle çalışan beş milyondan fazla üç tekerlekli motosikleti hizmete sokmayı planlıyor. üç milyonu başkent Manila'da hizmet verecek.
So how many tricycles are there in Metro Manila right now?
Şu anda Manila metropolünde kaç tane üç tekerlekli motosiklet var?
I think uh, we have about uh, two hundred thousand tricycles here in Metro Manila.
Manila metropolündeki üç tekerlekli motosiklet sayısı iki yüz bin civarında.
What's the benefit of an e-bike over an old traditional tricycle?
Elektrikli araçların benzinliğe göre ne gibi üstünlüğü var?
Uh, there are many advantages of this e-trike.
Elektrikli araçların pek çok avantajı var.
First, uh, they don't need gasoline.
Birincisi benzine ihtiyaç duymuyor. İkincisi havayı kirletmiyor.
Second, no pollution, zero emission.
Sıfır emisyonlu. Şu anda Asya Kalkınma Bankası'nın hibe ettiği yirmi elektrikli aracımız var.
Uh, as of now, we have twenty e-trikes uh, granted by the A D B.
Well, I'm dying to get into one of these things, so should we take a, take a ride?
Bunlardan birine binmeyi çok istiyorum. Birini kullanabilir miyim?
Yes, you can.
Evet, kullanabilirsiniz.
Yes, this is Mister Leon Conson, one of our drivers.
Bu bey sürücülerimizden Leon Conson.
Memnun oldum Leon.
Uh, he is the best driver I've, <laughs> I've got.
Aynı zamanda da en usta sürücümüz. İsterseniz o kullansın, isterseniz kendiniz sürün.
If you want, uh, you can ride with him, or if you want, you can test it yourself.
I drive it myself.
Kendim sürebilir miyim?
Yes, if you want.
Evet, isterseniz.
Uh, it's very easy to
Pekala.
Sürmesi çok kolay.
drive.
<laughs> Okay.
Tamam.
Eski tip benzinli üç tekerlekli araçlar yüz kilometrede altı dolarlık benzin yakıyor. Fakat yeni elektrikli modeller aynı mesafeyi sadece bir dolarlık şarjla kat ediyor. Bu beş dolar tasarruf demek. Çoğu araç sürücüsünün günlük kazancının iki katı. Benim sürmemden tedirgin misiniz?
Evet.
<laughs> Peki, bakalım aracımıza binmek isteyecek birilerini bulabilecek miyiz? Yolcu var mı?
E-Trike, nereye gidiyorsunuz?
E-Trike'a hoş geldiniz. Evet, gidelim. E-Trike'a ilk kez mi biniyorsunuz?
Evet.
Nasıl buldunuz?
Bununla yolculuk yapmak çok hoşuma gitti. Çünkü rahat ve hiç sarsmıyor.
Hiç sarsmaz.
Evet, gitmek istediğiniz yere geldik. Bugün sizden ücret almayacağım çünkü şoförlüğüm berbattı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Evet Leon, e-trike'ınızı kullanmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim dostum.
Harika bir deneyimdi. Teşekkür ederim.
Merhaba Ömer.
Nasıl gidiyor?
Fena değil.
E-trike'ların kullanım rahatlığından ve sağladığı tasarruftan çok etkilendim. Bir de nasıl şarj edildiğini merak ediyorum.
Tamam. Şu anda burada bir aracımız şarj oluyor. Şarj ünitesi aracın üzerinde.
Evet.
Prizden gelen alternatif akım bu şarj ünitesinden geçiyor. Sonra aküyü şarj etmek için doğru akıma dönüştürülüyor.
Motor arabanın arka tarafında. Buna araba dedim ama aslında bu bir e-trike.
Evet, bu bir e-trike.
Üç tekerlekli bir motorlu araç.
Evet.
Şarjınız azaldığında yapacağınız tek şey fişi takmak. Bir saatlik bir şarj sizi yaklaşık on saat götürür. Buradaki sıvı ne? Benzin olmasın? Kandırıyor musunuz yoksa?
Hayır, hayır. Bu fren yağı.
Pekala.
Çünkü yolda hidrolik frenlere ihtiyacınız oluyor. Bu da yakıt göstergesi. Üzerinde on led ışığı var. Aküde ne kadar elektrik kaldığını gösteriyor.
Normal üç tekerlekli motosikletten farkı ne?
Her şeyden önce benzinle bir işiniz olmuyor. Uğraşmanız gereken çok az parçası var. Egzoz dumanı yok, motor gürültüsü yok. Sürmesi de gayet basit.
Her ne kadar e-trike'ın ilk yatırım maliyeti yüksek olsa da işletme maliyeti çok düşük ve çevresel yararları çok fazla. E-trike projesinin başarısı bu adama bağlı.
What we're trying to do, bring that technology, the same technology with lithium-ion battery, to the very poor, to the base of the pyramid.
Yapmaya çalıştığımız şey, lityum iyon piller sayesinde teknolojiyi piramidin en altındaki yoksul kitleye götürmek.
Daha çok sayıda e-trike'ın hizmete girmesi Manila trafiğini nasıl etkiler?
Well, as a starting position, it will be much quieter because electric tricycle will not make any noise because there will be no engine running.
Her şeyden önce çok daha az gürültülü olacak. Çünkü elektrikli motosikletler gürültüsüz çalışır.
And then, of course, we will see cleaner sky.
Ayrıca egzoz gazı olmadığı için daha temiz bir gökyüzü olacak.
So in two years' time, in the entire country, possibly there will be about ten thousand to twenty thousand tricycles implemented, running all over.
Önümüzdeki iki yıl içinde ülke genelinde on bin ila yirmi bin üç tekerlekli elektrikli motosikletin trafiğe çıkmasını öngörüyoruz.
There will be public charging station.
Herkesin kullanıma açık dolum istasyonları olacak ve sürücüler lityum iyon pillerini buralarda değiştirecek.
There will be access these drivers to have lithium-ion battery as a
Projenin burada başarı
Evet.
swapping to charge.
sağlaması halinde başka yerleri de uygulama kapsamına alacağız.
And then we will have a successful project that we can replicate in other countries.